En düşük emekli maaşı on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz T L oldu. Yalnız emeklilik maaşı alırsanız çalışamazsınız. En son Cumhurbaşkanı dedik ki çift dikiş olmaz. Emekli maaşı alıyorsan çalışmayacaksın dedi. Kabul etmiyoruz falan dedi. Böyle bir konuşması vardı. Peki on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz T L'ye bir emekli geçinebilir mi? Ya bırakın hem maaşını alsın hem de çalışsın. Çünkü verdiğiniz maaş kişiyi geçindirmez ki. O fiyata ev bulamaz. Kiralık ev bulamaz. Buyurun izleyin. Bana biraz garip geldi. Bakın.
Somali Cumhuriyeti ile tarihi nitelikte bir işbirliğini uzay alanında hayata geçiriyoruz.
Yani şimdi biri de çıkıp arkadaş neden Somali? Türkiye'de toprak mı kalmadı? Türkiye'de arazi mi kalmadı? Neden uzay istasyonumuzu Somali'de yapıyoruz demiyor. Merak da etmiyor. Ayrıca biz uzay istasyonunu konuşuyoruz değil mi? Yalnız emekli maaşı on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz. Yani emekliler yani açlık sınırının altındayken biz uzaya gitmeyi konuşuyoruz arkadaşlar. Artık durumun ne kadar vahim olduğunu görün yani. Vay.
İmzaladığımız anlaşmalar çerçevesinde Somali'de bir uzay limanı kurmayı öngörüyoruz.
Hmm. Arkadaşım neden Somali diyen var mı? Merak ediyorum halen. Uzay limanı.
Üç fazdan oluşan projenin ilk fazının projelendirilmesini tamamlayıp Türkiye Uzay Ajansı eliyle yapımına başladık.
Vatana millete hayırlı olsun diyeceğim ama Türkiye'de değil ki Somali'de. Bir de olmuş mu olmamış mı artık onu da bilmiyoruz. Yani bu konu için bir bütçe ayrılmış mı ve bu konu üzerinde bir çalışma yapılmış mı onu hiç bilmiyoruz. Emekli geçinemiyor, asgari ücretli geçinemiyor. Yani ayranımız yok içmeye, deveyle gidiyoruz düğüne. Deyim böyle değildi ama oldu yani, bu da oldu.